İkinci soru. Yandaki şekle göre A O B açısı kesişim D doğrusu neye eşittir? A O B açısal bölgesi kesişim D doğrusu neye eşittir? Önce birincisini yapalım. A O B açısal açısı, A O B açısı kırmızıyla çizeceğim yer. Kesişim D doğrusu, D doğrusu da yeşille çizeceğim yer. S ve K noktalarında kesiştiler. Dolayısıyla bunun doğru cevabı küme parantezi içinde S virgül K'dır. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda da A O B açısal bölgesi, onu yeşille göstermiş olayım. A O B açısal bölgesi şu yeşille çizdiğim yerler. Peki ne diyor? Bir de D doğrusu. Şimdi D doğrusu da maviyle çizeceğim yer olsun. Evet, yeşille mavinin kesiştiği yerde şu şekilde olacak. Ee, pardon. Evet. Bir doğru parçası boyunca kesiştiler. O zaman S K doğru parçası şu şekilde köşeli parantezle gösterilir.